Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlerle Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en önemli figürlerinden biri olan Abraham Lincoln'un hikayesini paylaşacağım. Bir kulübeden Beyaz Saray'a uzanan, bir ulusun en karanlık döneminde onu bir arada tutan ve milyonlarca kölenin özgürlüğünü kazanmasını sağlayan bu olağanüstü insanın yaşam öyküsü. Abraham Lincoln, 12 Şubat 1809'da Kentucky'deki Hodgenville yakınlarında ilkel bir kulübede dünyaya geldi. Ailesi son derece fakirdi. Babası Thomas Lincoln, çiftçi ve marangoz olarak geçimini sağlamaya çalışan sıradan bir adamdı. Annesi Nancy Hanks Lincoln ise okuma yazma bilmeyen ama oğluna karşı sevgi dolu bir kadındı. Lincoln'un çocukluğu zorluklarla doluydu. Ailesi sürekli yer değiştiriyordu. Önce Indiana'ya, ardından Illinois'e taşındılar. Toplamda bir yıldan az bir süre okula gidebildi. Ama bu, onun öğrenme arzusunu engellemedi. Gençlik yıllarında eline geçirdiği her kitabı okudu. Mum ışığında, şömine başında saatlerce okuma yaptı. Kendini yetiştirdi. 9 yaşındayken hayatının en büyük trajedilerinden birini yaşadı. Annesi süt hastalığından öldü. Bu kayıp genç Abraham'ı derinden etkiledi. Bir yıl sonra babası Sarah Bush Johnston ile evlendi ve üvey anne Sarah, Lincoln için gerçek bir anne figürü haline geldi. Onu destekledi, okumasını teşvik etti. Genç bir adam olarak Lincoln fiziksel gücüyle tanınıyordu. 193 santimetre boyundaydı ki o dönem için olağanüstü bir uzunluktu. Odun kırdı, tarlalarda çalıştı, nehir teknelerinde yük taşıdı. Ama aynı zamanda düşünen, sorgulayan biriydi. 1831'de New Salem, Illinois'e taşındı ve burada çeşitli işlerde çalıştı. Dükkan görevlisi, postacı, arazi ölçümcüsü. Bu küçük kasabada kendini geliştirmeye devam etti. Hukuk kitapları okudu ve 1836'da avukat olmaya hak kazandı. Resmi bir hukuk eğitimi almamıştı. Her şeyi kendi başına öğrenmişti. 1837'de Springfield, Illinois'e taşındı ve bir hukuk bürosu açtı.
Burada başarılı bir avukat olarak tanındı. Sıradan insanların davalarını üstlendi ve onları savunmadaki becerisiyle ün yaptı. Lincoln'un politikayla ilk teması 1834'te Illinois Eyalet Meclisi'ne seçilmesiyle başladı. Whig Partisi üyesiydi ve altyapı yatırımlarını, eğitimi ve ekonomik kalkınmayı destekliyordu. 1842'de Mary Todd ile evlendi. Mary, varlıklı bir Kentucky ailesinden geliyordu ve Lincoln'den çok farklı bir dünyadan geliyordu. Evlilikleri zorlu anlar yaşadı ama Mary kocasının siyasi kariyerini destekledi. Dört oğulları oldu: Robert, Edward, William ve Thomas. Trajik bir şekilde Edward 4 yaşında, William 11 yaşında öldü. Bu kayıplar özellikle Mary Lincoln'u derinden etkiledi. 1846'da ABD Temsilciler Meclisi'ne seçildi. Tek dönemlik görev yaptı ve bu dönemde dikkat çekici bir şey yapmadı. Hatta Meksika-Amerika Savaşı'na karşı çıktığı için eleştirildi. Politik kariyeri durgunlaşmış gibiydi. 1850'li yıllar Amerika'da kölelik konusunun giderek daha tartışmalı hale geldiği bir dönemdi. Kansas-Nebraska yasası 1854'te çıktığında Lincoln yeniden politik sahneye döndü. Bu yasa yeni eyaletlerin köleliği kabul edip etmeyeceğine halkın karar vermesine izin veriyordu. Ve Lincoln bunun köleliğin yayılmasına yol açacağına inanıyordu. Lincoln kişisel olarak köleliğe karşıydı ama radikal bir köle karşıtı değildi. Köleliğin mevcut olduğu eyaletlerde hemen kaldırılmasını savunmuyordu çünkü bunun anayasaya aykırı olduğunu düşünüyordu. Ancak köleliğin yeni bölgelere yayılmasına kesinlikle karşıydı. İnandığı şey köleliğin kademeli olarak sona ermesiydi. 1858'de Illinois'den ABD Senatosu'na aday oldu. Rakibi mevcut senatör Stephen Douglas'tı. İkili arasında 7 kez tartışma düzenlendi. Ünlü Lincoln-Douglas tartışmaları. Bu tartışmalarda kölelik merkezi konuydu. Lincoln, "Bölünmüş bir ev ayakta duramaz" dedi. Bu hükümetin yarısı köle, yarısı özgür olarak sonsuza kadar devam edemeyeceğine inanıyorum. Seçimi kaybetti. Ama bu tartışmalar onu ulusal bir figür haline getirdi. İsimleri her yerde duyuluyordu. 1860'ta yeni kurulan Cumhuriyetçi Parti, başkan adayını seçmek için toplandı. Lincoln birkaç turdan sonra adaylığı kazandı. Seçim kampanyası son derece bölücüydü. Güney eyaletleri tehdit ediyordu. Eğer Lincoln kazanırsa birlikten ayrılacaklardı.
Ve Lincoln kazandı. Ama Elektoral Kolej oylarının çoğunluğunu aldığı halde halk oylarının sadece %40'ını almıştı. Daha da önemlisi, Güney eyaletlerinden hiç oy almamıştı. Tehditler gerçeğe dönüştü. Görevine başlamadan önce Güney Carolina ayrıldığını ilan etti. Ardından diğer 10 eyalet daha geldi. Konfedere Amerika Devletleri kuruldu. Lincoln 4 Mart 1861'de göreve başladığında ülke bir uçurumun kenarındaydı. Bir ay sonra 12 Nisan'da Konfedere kuvvetleri Fort Sumter'a saldırdı. İç savaş başlamıştı. Lincoln'un önceliği açıktı. Birliği korumak, köleliği kaldırmak değil. En azından henüz değil. Çünkü sınır eyaletlerini birlikte tutmak zorundaydı. Kentucky, Missouri, Maryland ve Delaware'de kölelik vardı ama birlikten ayrılmamışlardı. Bu eyaletleri kaybederse savaşı kaybederdi. Savaşın ilk yılları birlik için felaket oldu. Ordunun zayıf generalleri vardı ve sürekli yeniliyordu. Lincoln komutanlarını değiştirmeye devam etti. McClellan, Burnside, Hooker her biri hayal kırıklığı yarattı. 1862 yazında Lincoln tarihi bir karar verdi. Köleleri özgür bırakacaktı. En azından isyancı eyaletlerdekini. Bu hem ahlaki hem de stratejik bir karardı. Savaşı kölelik hakkında bir savaşa dönüştürüyordu ve Avrupa ülkelerinin konfederasyonu desteklemesini önlüyordu. 22 Eylül 1862'de Ön Kurtuluş Bildirgesini yayınladı. 1 Ocak 1863'ten itibaren isyancı eyaletlerdeki tüm köleler özgür sayılacaktı. 1 Ocak 1863'te Kurtuluş Bildirgesini imzaladı. Bu belge yaklaşık 3,5 milyon köleyi özgür bıraktı. En azından kağıt üzerinde. Tabii ki konfedere eyaletlerde Lincoln'un yetkisi geçmiyordu. Ama birlik orduları ilerledikçe köleler özgürlüklerini kazandı. Bu kararın sembolik önemi muazzamdı. Amerika artık sadece birliği korumak için değil, özgürlük için savaşıyordu. Temmuz 1863'te Gettysburg Savaşı gerçekleşti. İç savaşın en kanlı savaşı. 3 günde 50 binin üzerinde asker öldü, yaralandı ya da kayboldu. Ama birlik kazandı ve bu savaşın dönüm noktası oldu. 4 ay sonra Lincoln, Gettysburg'daki mezarlık alanını açmak için orada konuşma yaptı. Sadece 272 kelimelik konuşması, Gettysburg konuşması, Amerikan tarihinin en ünlü konuşması haline geldi.
87 yıl önce atalarımız bu kıtada özgürlük içinde doğmuş ve tüm insanların eşit yaratıldığı önermesine adanmış yeni bir ulus kurdular diye başladı. Ve halkın halk tarafından halk için yönetimi yeryüzünden yok olmayacak sözleriyle bitirdi. Bu kısa konuşma savaşın amacını yeniden tanımladı. Yalnızca birliği korumak değil, demokrasiyi ve eşitliği korumak. 1864'te Lincoln yeniden seçilmek için yarıştı. Savaş çok uzun sürmüştü. Kayıplar devasaydı. Birçok kişi barış istiyordu. Konfederasyonun bağımsızlığını tanıma pahasına bile. Lincoln'un seçimi kaybetmesi bekleniyordu. Ama sonbaharda durum değişti. General William Tecumseh Sherman Atlanta'yı ele geçirdi. General Philip Sheridan, Shenandoah Vadisi'nde zafer kazandı. Ve en önemlisi General Ulysses S. Grant, Lincoln'un sonunda bulduğu generalin generali Konfedere ordusunu Virginia'da köşeye sıkıştırıyordu. Lincoln rahat bir farkla yeniden seçildi. İkinci başkanlık konuşmasında uzlaşma ve iyileşme temalarını vurguladı. Kimseye kötülük etmeden, herkese şefkatle, bu ulusun yaralarını sarmak için çabalayalım. 9 Nisan 1865'te General Robert E. Lee, Appomattox Mahkemesi'nde General Grant'a teslim oldu. 4 yıllık kanlı savaş sona ermişti. 620 binden fazla Amerikalı ölmüştü. Bugün bile ABD tarihinin en ölümcül savaşı. Zafer sevinci kısa sürdü. 14 Nisan 1865 Cuma akşamı Lincoln ve eşi Ford Tiyatrosu'nda bir oyun izliyorlardı. John Wilkes Booth, ünlü bir aktör ve konfederasyon sempatizanı, başkanın locasına girdi ve Lincoln'u kafasından vurdu. Lincoln ertesi sabah hayatını kaybetti. 56 yaşındaydı ve başkanlığının ikinci döneminin başından sadece 41 gün geçmişti. Ülke şoka girdi. Henüz kutlamaları bitmemiş bir ulusun lideri şimdi şehitti. Lincoln'un mirası muazzamdır. Birliği korudu, ülkenin ikiye bölünmesini önledi. Köleliği sona erdirdi, en azından yasal olarak. 13. Anayasa değişikliği ölümünden 8 ay sonra köleliği tamamen yasakladı. Ama Lincoln'un mirası bununla sınırlı değil. O, sıradan bir insanın, fakir bir evden gelen, kendi kendini yetiştiren birinin olağanüstü şeyler başarabileceğini gösterdi. Dürüstlüğü, alçak gönüllülüğü ve karakter gücüyle tanındı. Dürüst Abe lakabı boşuna değildi. Aynı zamanda karmaşık bir insandı. Melankoli ve depresyonla mücadele etti.
Evliliği zorlu anlar yaşadı. Çocuklarını kaybetmenin acısını çekti. Kölelik konusundaki görüşleri zamanla evrildi. Başta siyasi bir pragmatist olarak yaklaşırken sonunda ahlaki bir zorunluluk olarak gördü. Abraham Lincoln'un hikayesi bir ulusun en karanlık saatinde liderlik hikayesidir. Ülke bölündüğünde o birleştirdi. İnsanlar umutsuzluğa kapıldığında o ısrar etti. Ve sonunda milyonların özgürlüğe kavuşmasını sağladı. Bir zamanlar şöyle demişti: "Gelecekte geriye dönüp baktığımda her zaman doğru olduğunu bildiğim şeyi yapmış olmaktan daha fazla mutluluk duymayacağım." Ve işte bu Lincoln'ün özüdür. Prensiplere bağlılık, doğru olanı yapma kararlılığı, kişisel bedeli ne olursa olsun. Abraham Lincoln'ün hikayesi bize karakterin önemini, liderliğin sorumluluğunu ve her bireyin tarihi değiştirebileceğini hatırlatıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.